Değerli arkadaşlar, malum şu anda burada bulunan altı tane hastamız ambulans uçakla buraya getirildiler. Bunların içerisinde beş tanesinin durumu biraz ağır ama bir tanesi şu anda şuuru da açık, kendisiyle de biraz sohbet ettik. Diğerlerinin yanına girmedik, sadece dışarıdan gördük, izledik ve sağ olsun doktorlarımız da bizlere gerekli bilgileri etraflıca verdiler. Ve şu anda yapılması gerekli olan tüm müdahaleleri sağ olsun doktorlarımız bütün ilgili birimler hangileri ise onları da devreye sokmak suretiyle yapıyorlar. Ve umutsuz değiliz. Ameliyatı yapılmış olanların hepsi şu anda daha iyi bir konumdalar. Tabii entübe vaziyette olanı var ama bir tanesi ki İbrahim kardeşimiz, onun durumu daha iyi. Onunla biraz sohbet de ettik. Dua edelim inşallah doktorlarımız her an yirmi dört saat yanlarındalar. yirmi dört saat yapılması gereken neyse onların hepsini yapıyorlar. Gördüğünüz gibi Çam Sakura Hastanemiz dünyada gerçekten fiziki imkanlar olarak zaten tüm imkanlara sahip. Bunun yanında beyin gücü olarak doktorlarımız zaten bu noktada çok çok güçlü ekipler ve işin yani yanık cerrahiden tutun diğer anestezi, enfeksiyon vesaire bütün bunlara varıncaya kadar hepsi şu anda bu hastanemizde mevcut ve gördüğünüz gibi bütün yakınları, bütün akrabaları hepsine burada adeta bir ev sahipliğini en güzel şekilde yapmanın gayreti içindeler. Yani yeme, içme, yatırma her şey A'dan Z'ye şu anda hastanemizde yapılıyor. Ve Amasra'daki defin konularını onları da şu anda bakan arkadaşlarım orada zaten sürdürüyorlar. Belki bugün hepsi orada bitmiş olacak. İnşallah dualarımızla da şu anda buradaki altı kardeşimizi inşallah hayırlısıyla sağlığına kavuşup onları da Amasra'ya geri döndürmek.